Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda FIFA 22 ile alakalı bilgiler vereceğim. Öncelikle oyuncu reytinglerine bakacağız, inceleyeceğiz, yorumlama yapacağız. Yani oyuncuların değişiklikleri hakkında bu sene nasıl olduğuna dair bilgi vereceğiz. Bu arada webcam'le ilk videomuz. Böyle bir başlangıç yaptık FIFA 22 ile. Ben Ultimate sürümü aldım oyunun ve Ultimate sürüm 27 Eylül pazartesi gelecek. Yani o zaman artık hem paket açılışı videosu hem de oynanış videosu çekeceğiz arkadaşlar sizlerle beraber. Şimdi öncelikle bir oyuncu incelemesine bir bakalım. Burada ikonları bir inceleyeceğiz. Yeni gelen ikonlara bakacağım. Wayne Rooney yeni geldi. Yani Wayne Rooney hakkında Baby kartı, yani Baby kartı tabi hız olarak düşük kalmış. 83 pace, yani düşük biraz. Ama pası iyi, yani şutu iyi. Ya oyunun ilk evresinde tabii ki bu kart yani çok iş yapar, bayağı iyi oynar. Mid kartını çok beğendim. Mid kartı 90 pace, 87 dribbling, 90 şut. Ya pası bayağı düşük ama. Yani bayağı beğendim mid kartını. Prime kartı da fena değil. Yani iyi kart. Ama yani bu kartta belli bir seviyeye kadar iş yapar. Çünkü 89 hız belli bir seviyeden sonra iş yapmaz. Ama genel olarak bence eğlenceli bir kart olacak Wayne Rooney ve 4-4 eğer olursa, 4 skill, 4 zayıf ayak olursa yani muhtemelen belli bir fiyatta olur. Yani bunun fiyatı biraz pahalı olur bence. Robin Van Persie, evet, Fenerbahçe'deydi en son hatırladığımız kadarıyla. Yani Van Persie zevkli bir kart olabilir aslında. Burada da en güzel duran kartı Baby kartı. Yani Baby kartının 87 hızı var. 89 şutu var, bayağı iyi. 84 pas, 90 dribbling. Yani oyunun başında bayağı iş yapar Baby kartı da. Yani diğer kartlar da tabii ama Baby kartı iyi mesela. Ama diğer kartları çok şey olmuş yani hızı düşük, çok iş yapmaz sanki diğer kartlar. Hani zaten bunun şutu bayağı iyi Baby kartının. Ben mesela yani FIFA 21'de bilirsiniz Cruyff'un Baby kartını aylarca oynadım ve 87 şutu vardı. Yani tabii Cruyff başka ama yani Baby kartı iyi. Yani Rooney'nin de mid kartı bayağı iyiydi. Iker Casillas.
Yani kalecinin çok bir şeyi yok. Yani benim için. Casillas'ın her kartı burada iş yapar illaki. Baby kartı da iş yapar. Yani Casillas hakkında çok yorum yapmaya gerek yok ama belki bir tık farklı bir kaleci olur. Eğer ki kaleciler biraz önemli olursa bu oyunda. Evet, Cafu'ya gelelim. Cafu zaten tam bir efsane. Yani şu ana kadar gelmesi lazımdı Cafu. Yani geç bile oldu. Cafu'nun baby kartı hızı düşük biraz. 89. Yani diğerlerine göre. Ama çok güzel duruyor yine de. Mid kartı tam dengeli, çok güzel olmuş. Yani 90 pace, 88 defans. Prime kartı zaten bayağı iyi. 93'lük. Evet arkadaşlar, ikonlar hakkında bahsedeceklerim bu kadar. Bir de hero kartlar hakkında biraz yorum yapalım. Bunlar da arkadaşlar hero kartlar. İşte bakın, şöyle bakalım. Mario Gomez. Yani Beşiktaş'ın efsanesiydi. Mario Gomez ya bunlar tabi Aralık'ta gelecek. 1 Aralık'ta. Yani Mario Gomez'in hızı düşük kalıyor. Yani Mario Gomez şöyle 88 hız falan olsa çok güzel olur. 83 hız çok az. 90 şut. Yani Mario Gomez kullanılmaz muhtemelen. Anca eğlence için ve kimya için kullanılacak. Cahill var. Hızı çok düşük. Yani bir forvet için 80 hız artık iş yapmaz. Yorum yapmaya gerek yok. Kaleci Campos var. Yani fena değil, güzel duruyor aslında. Bu Meksika Ligi için. Burada Diego Milito var. Diego Milito bu da forvet ama yine hızı düşük. 83. Yani iş yapmaz bence o saatten sonra. Yani iyi kart değil açıkçası. Morientes bu da La Liga için. Bak yine hızı düşük. Ya genel olarak iş yapacak neredeyse kart pek yok. El Jaber var. Bu da Arap Ligi için. Bunun hızı daha iyi. Ama yani kullanacak bir kart olmaz bu da. Burada Keane var. Keane'in hızı biraz iyi. 87 hızı var. Premier Lig için aslında iyi bir kart olur Keane. 88 şut, 88 dribbling. İş yapar aslında. Abedi Pele kesinlikle damga vuracak bir kart. Yani ofansif orta saha, forvet arkası. 91 hız var, 91 dribbling. Yani bildiğin Pele gibi bir kart adı üstünde. 83 şutu var. Yani bu bayağı iş yapar. Şöyle Mbappe, Neymar. Yani şöyle bir kadro kurduğumuzda bayağı etkili olur aslında. Çok güzel duruyor. Pası da iyi, 87. Dempsey var. Bu Amerika Ligi'nde. Yani Çok şey değil ya. Bu ağır kart olacak muhtemelen. Burada Alman Ligi'nde Ricken diye bir kart var. Ofansif orta saha. Fena durmuyor aslında. 83 hızı var. 85 şut. Yani kimya için iyi gider ama bu da dengeli bir kart. Aşırı üst düzey değil. Premier Lig'de Solskjaer var. Ya forvet için yeterli olmayacak artık 85 hız o saatten sonra. Evet, Di Natale var. Bakın Di Natale gerçekten güzel kart. Yani Serie A için zaten Serie A damgasını vuruyor bu sene. 90 hız var. 90 dribbling, 91 şut. Yani mükemmel bir kart. Gerçekten bu çok iş yapar. Cordoba çok iyi. Ya stoper için 86 hızı var. 90 defansı var. 87 fizik var. Bayağı iyi Cordoba. Yine Serie A bakın. Sol kanada Leonberg var. Hızı düşük. Buna bakalım. Köhler var Almanya Ligi için. Ama hızı düşük kalmış ya stoper için artık. Ya 75 yüzde olması lazım en az. 71 hız çok düşük. Dudek var. Kaleci için yani iyi bir opsiyon olur. Bu da La Liga Santander'de Mostovoi diye bir kart. Forvet arkası. Yani fena durmuyor. Hızı biraz düşük sadece. Burada Cole var. Joe Cole sağ kanat ama 88 hız sanki biraz düşük kalıyor. Ama eğlenceli bir kart olabilir. Güzel duruyor biraz aslında. Ve Ginola. Evet, bu da şu anlık son oyuncumuz. David Ginola. Fransa Ligi'nde. Yani şöyle aslında iyi olur. Hem kimya açısından 89 reytingli. Ya fena durmuyor. 90 hız. Yani götürür 90 hız o aşamada yine iş yapar. Şutu gayet iyi. 88, 87 pas. 91 dribbling. Bu bayağı iş yapar. Şöyle Mbappe'nin yanına harika gider. Evet arkadaşlar, şimdi bazı oyunculara bakacağız. Burada şöyle yapalım. Yani burada hani derece olarak yani en iyi oyunculardan bahsediyor. Mbappe yani başta duruyor. Bir dakika, bu neydi? 5 yıldız. 5 yıldız sanırım. Bir dakika bakalım. Ne diyor? 5 yıldızlı beceriler. 5 yıldızlı beceriler arkadaşlar. Mbappe başta. Sonra Neymar, Ronaldo, Di Maria, Jadon Sancho, Pogba, Mahrez, Thiago Alcantara, Rashford, Depay, Roberto Firmino, Hakim Ziyech, Ilicic. Ilicic de şeymiş. 5 yıldız. İbrahimovic 5 yıldız. Dembele 5 yıldız. Cuadrado, Felix, Zaha, Corona, Degard, Coutinho, Nani, Marlos, Vinicius Junior, Eduardo Salvio, Marcelo, Saint Maximin, Antony, Neres, Shaqiri, Gelson Martins, Quaresma, Coronado, Centurion, Silas, Acosta. Yani burada başka da ya genel olarak tanımadık oyuncular var. Yani böyle bunlar 5 yıldız oyuncularmış. Şimdi burada FIFA 22 en iyi U21. 21 yaş altı. Kaleci Meslier. Yanında Lacroix. Lacroix gerçekten damga vuracak. Şu hıza bir bakın. 88 hız bir stoper için yani. Çoğu forvetten hızlı. Muhtemelen damga vuracak. Yani 79 ratingi var ama bu kart pahalı olur muhtemelen ilk başta. 80 defans. Yani yeterli ilk baş için. Vindal var. Butman. Kamara. Ya başlangıç için fena durmuyor. Saka var. James var. Kullanacak bir kart olabilir başlangıçta. Petri. Isak var. Isak da bence iş yapar. Yanlış bilmiyorsam zayıf ayak sanki 5 yıldızdı yanlış bilmiyorsam. Ferran Torres. Alphonso Davies zaten pahalı bir kart olacak. Bu en az 30 bin olur. Bu kart güzel olacak. Joao Felix 5 yıldız. Foden. Foden da iş yapacak bence bu sene. Güzel duruyor kart başlangıç için hele. Jadon Sancho hızı biraz düşük kalmış. Ve Erling Haaland gerçekten tam bir kahraman. Füze gibi şut atar yani. 91 şut, 84 ratingti geçen sene. Şimdi 88 oldu. 4 rating atladı. Hızı zaten 500 atladı. Şutu da 4 şut atladı. Yani bayağı iyi Haaland. Mükemmel bir kart. Çok isterim yani Haaland'la oynamayı. Evet arkadaşlar, şimdi lig lig gidiyoruz. Bu Lig 1. Fransa Ligi'nin oyuncularına bakacağız. Mandanda, yani en iyi oyuncularına bakıyoruz yani Fransa Ligi'nin. Milik. Oynanacak bir kart değil. Conte 32 pace, yani bildiğin yürüyor sadece. Andre 67 hız çok düşük. Paredes. Paredes bekti. Bek olması lazım. CDM'e geçmiş defansif orta saha. Avar iş yapar. Yani başlangıçta ve güzel duruyor Avar genel olarak. Lucas Paqueta. Ya bu da fena değil. İlk başta iş yapar. Delort. Yani ilk başta kullanılır. Kötü durmuyor. 84 hızı var. 82 şut. Burak. Ya Burak da 79 hız. Yine aslında driblingi kötü ama 83 şutu var. Ya 3-3 olacak muhtemelen. Skill ve zayıf ayağı ama iş yapabilir. Bernat. İyi duruyor Bernat da. Lopez. Kalede iş yapar. Guay. Yani normal. Icardi'nin hızı çok düşük. Volant var. Kimpembe.
Tam damga vuracak bu oyuncu. Kesinlikle bu da pahalı olur. En az o da yani 20 bin 30 bin lira olur bu kart. En düşük diyorum yani. Daha da pahalı olur. Ya bildiğin Gomez ayarında yani. Çok daha pahalı da olabilir. 83 defansı var. 86 fizik, 81 hız. Şahane duruyor. Ben Yedder ilk başta bayağı iş yapar. Yani ters ayağından ötürü özellikle ve kısa olması. Sadece hızı biraz düşük geldi bana. Ama onun dışında güzel kart. Yani oynanır. Wijnaldum iş yapacaktır. Paris Saint Germain olduğu için özellikle değerli bir kart olacak. Eşref Hakimi 85 rating de geldi. Yani bu da çok iyi bir kart olacak. 95 hızı var. Düşünün, uçar yani bu. Dribbling, defans iyi duruyor. Verratti yavaş kalmış yine. Ama oyun güzel duruyor yani oyunun başı için. Di Maria ortalama bir kart. Hızı biraz düşük. Marquinhos gerçekten Marquinhos bildiğin yani öyle bir şey atladı ki yanlış hatırlamıyorsam 72 hızı vardı galiba geçen sene. Şimdi 81 hızı var. 87 rating oldu. 89 defansı var. 81 fizik var. Bu kart mükemmel ötesi. Yani bu kart pahalı olur. Çok güzel duruyor. Keylor Navas kesin çok iyi kaleci olacak. Ramos hızı yine düşük. Başlangıç için niye ama hızı düşük. Donnarumma 4 rating atladı. Şahane bir kaleci olacak. Neymar yorum yapmaya gerek yok. Mükemmel olacak. Mükemmel kart. Aylarca gider bu kart. Mbappe daha da iyi oldu. 90 ratingti. Hem hızı atladı hem şutu 2 arttı. Driblingi de arttı. Üst düzey bir kart olacak. En az zaten ya 2 milyona yakın fiyatı olur bunun. Ve Lionel Messi şaheser. Yani Lionel Messi harika duruyor. Ya sadece hızı düşük haliyle. Buna Hunter basmak gerekebilir. Yani hızı cidden düşük ama çok zevkli olur oynaması oyun başlarında hele. Yani Lig 1 için yorumlarımız böyleydi arkadaşlar. Bu da seri oyuncuları. Direkt 83 ratingden en iyi oyuncular. Dzeko. Yani Dzeko oynanmaz. Direkt kötü. Chiesa. Chiesa güzel kart. Yani 91 hızı var. 85 hız, 85 dribling bayağı iş yapar. Mertens hep iş yapıyordu. Yine iş yapar. Ratingi düşmüş ama yani her türlü iş yapar. İličić yani 75 hız. Yani sanki daha düşük diyor İličić. Biraz daha iyi olmuş gibi. Belki oynanabilir biraz. Şimdi şut falan da var. Driblingi de var. Oynanabilir. Luis Alberto'nun hızı çok düşük. Maignan bu sene damga vuracak bir kaleci. Fransız bir de. Yani muhtemelen bayağı iyi olacak. İbrahimovic 65 hız, 87 şut var. Yani hızı kötü ama başlarda oynanır. Brozovic Yani ortalama. Kessie kesinlikle damga vuracak bu kart. Bu da pahalı olur. En az 30.000 olur. Yani hızı, defansı var, fiziği var. Çok iyi. Theo Hernandez zaten harika duruyor. 93 hızı var. Pahalı olacak. Barella o da bu sene damga vuracak. Değerli bir kart olacak. De Ligt yani beni sevindirdi açıkçası. Yanlış bilmiyorsam 69 hızı vardı. Yani yavaştı. Şimdi iyi olmuş. Biraz daha 73 pace. 84 defans, 87 fizik. İyi olmuş biraz daha bu kart. Milinkovic Savic. İş yapar Milinkovic Savic her türlü. Lautaro Martinez. Çok iş yapar oyunun başında. 84 hızı var. 85 şut. Devic. Ya Devic de oyunun başında iş yapar. 72 pace yeterli. Bonucci çok yavaş. Chiellini 68 pace. Yani birazcık yetebilir ama yavaş. Koulibaly. Koulibaly tam bir çağ atladı. Yani Koulibaly 81 hız. Yani önceki kartın hızı bayağı düştü. 72 miydi? Neydi? Bir dakika. Koulibaly arkadaşlar FIFA 21 bakın 71 hızı varmış. 71. Düşünün. Yani 71 hızı varmış. 81 olmuş. Yani muhteşem bir kart olmuş. Zaten Koulibaly bildiğin adam yiyen bir karttı. Sadece hız problemi vardı. Kart bayağı iyi olmuş. Yani ratingi düşmüş ama bayağı iyi olmuş. 81 hız. Yani defansı zaten yeterli, 87 defans, 85 fizik. Ya iyi kart olmuş bu. Handanovic. Handanovic'in ratingi düşmüş. Rating. Ama güzel duruyor. Skriniar zaten bu da çağ atladı. 69 hızı vardı. 80 oldu. 87 defansı var. 84 fizik. Çok iyi oldu gerçekten. Insigne çok tatlı duruyor. Yani güzel bir kart. Zaten minik bir oyuncu. Çok rahat oynuyor. Immobile. Immobile güzel duruyor. 86 hızı var. 87 şutu var. Oyunun başında iyi gider Immobile. Szczesny güzel duruyor. Dybala yine oyunun başında güzel duruyor. İyi bir kart. Yani aylarca ne Dybala'da götürür. Ya Serie A böyleydi. Şimdi Bundesliga'ya bakacağız. Bundesliga bence çok güzel olacak bu sene. Axel Witsel hızlı yavaş yani ama oyunun başında götürebilir. Hradecky iyi olacaktır. Hernandez sol bek için çok yavaş. Angelino oyunun başında yani idare edebilir ama yavaş. Weghorst çok yavaş. Kramaric yavaş. Sané. Sané güzel duruyor zaten. Yani oyunun başı için bayağı iyi bir kart. Guerrero 75 pace'i var. Ya ama ya oyunun başında oynanabilir. Ginter yavaş duruyor.
Andre Silva aynı şekilde. Kostic sol açık için iyi bir kart. Marcel Sabitzer gerçekten güzel bir kart. Göbeğe koyacaksınız. Yani pas, şut güzel duruyor. Defans, buna bir shadow basmak lazım. Defansa hızı direkt yükselsin. Summer var. Gulácsi, bunlar iyi olacak. Marco Reus hızı çok düşük. Gnabry ya oyunun başında iş yapabilir. Coman zaten çok güzel olacak. Coman çok rahat oynar. 93 hızı var. Casteels 83'tü, 86 olmuş. İyi kaleci olacak bayağı. Hummels yine yavaş. Müller de yavaş. Goretzka zaten muhteşem bir kart olacak. Goretzka pahalı olacak bayağı. Hele oyunun başında. 81 bir orta sahada ne istiyorsanız var. Gerçekten 80 üstü her şeyi. Haaland zaten muhteşem. Yorum yapmıştım. Joshua Kimmich yani 89 rating ama hiç göstermiyor 89 rating. 70 hızı var. Çok düşük. Neuer çok iyi zaten ve Lewandowski. Lewandowski yine hızı düşük. Ya oynanır. Yani zevkli olur. Yani emin olun ama 78 hız çok düşük. Yani en azından bir 83-84 olsa bence çok güzel bir kart olurdu ama hızı çok düşük. Ya kadın oyuncular var burada. Kadın oyuncuları geçtim. La Liga, Alaba. Alaba çok güzel gider oyunun başında. Carvajal, Alaba Carvajal ikilisi iyi iş yapar. Gomez çok tatlı duruyor. Zaten kısa boylu. Yani çok rahat oynanır. Koke. Hızlı yavaş ama başlangıçta iş yapar. Oyarzabal var. Silva var. Hazard başlangıçta iş yapar. Depay. Depay zevkli olur ya oyunun başında. Hızı biraz düşük ama iş yapar Depay'da. Antoine Griezmann 85 reytinge düştü. Gitgide düşüyor. 80 pace'i var Antoine Griezmann. Ama oyunun başında iş yapar. Alba güzel duruyor. 86 hızı var Alba'nın. Parejo yine aynı. Çok yavaş. Llorente. Burada da işte Goretzka gibi bir kart yani. Bomba bir kart. 88 hızı var. Düşünün artık. Defans 78 gayet yeterli. 82 fizik. Yani çok iyi. Gerçekten Llorente de pahalı olacak. Gerard Moreno. Oyunun başında yani oynanabilir. Busquets yine aynı. Koşamıyor yani. De Jong 87 oldu. 85'ti. Çok güzel duruyor De Jong da. Gerçekten göbeğe şöyle çok güzel gider. 81 hız, 88 dribbling. Çok iyi. Modric yavaş ama iş yapar başlangıçta. Kun Agüero Barcelona'ya geldi. Gitgide reytingi düştü. Geçen sene 89'du. Agüero çok yavaş. Yani zor oynanır Agüero. Kroos da çok yavaş. Suarez de. Casemiro. Casemiro yavaş ama yani sağlam fizikli. Courtois. Benzema her zaman gibi yavaş. Oblak, Ter Stegen. Yani Buraya bakalım. Evet, Premier Lig'e geldik. Cancelo. Cancelo her zaman iş yapar. 85 hız gayet yeterli sağ bek için. 80 defans. Lloris. Pogba. Pogba iş yapar oyun başında. Güzel duruyor Pogba bu arada. 86 idi Pogba sanırım. 87 oldu. Arnold hızı yavaş. Ama yine de Arnold da oynanır yani. Jadon Sancho dediğim gibi hızlı yavaş. Robertson 84 pace yeterli oyunun başı için sol bekte. Ruben Dias, yani Ruben Dias'ın hızı yani anlamsız bir şekilde, önceki kartı 81'di ratingi yani oyuncunun. Hızı 65'ti. Bu 87 rating oldu. Hızı 61 oldu. Çok saçma bir olay var bunda. Sterling hızı düştü ama Sterling iş yapar. Yani her türlü. Lukaku seneye damga vuracak. 88 rating. 84 hızı var. Yani bayağı güçlü olacak diyeceğim ama 83 fizik yapmışlar. Yani daha fazla olur bu adam. 87, 88 fizik olması lazım. Ama güzel duruyor. Fernandes iş yapar her türlü. Bir rating atladı. Çok güzel duruyor. Mane. Mane zaten iş yapacaktır. Hızı düştü ama ratingi de düştü. 90 Mane 89 oldu. Ama Mane iş yapar. Her türlü güzel kart. Ederson iş yapacaktır. Alisson, Son. Son geçen sene 87 idi sanırım. 89 oldu. Çok güzel kart olacak oyunun başında. Bayağı pahalı olacak bu. 300 bin falan olur yani bu kart. 5 yıldız zayıf ayağı var. Van Dijk. Van Dijk 76 hızlı. 78 oldu. Hızı biraz yükseldi. Defans, fizik. Van Dijk iş yapacak. Yani uzun bir süre iş yapar. Bir 4-5 ay. Muhammed Salah. Yani anlamsızca bunun da hızı düştü. Şutu artmış ama yani hızı 3 rating düşmüş. Ama Muhammed Salah da iş yapar. Kıvrak bir oyuncu. Kante. 90 oldu Kante. Kante bayağı iş yapacak. Yani rating atladı. 87 defansı var. Hızı 78 yeterli. Harry Kane yine yavaş. Oynaması zor olacak. De Bruyne. De Bruyne her zaman iş yapar. Aynı kart. Tamamen aynı. Bir şey değişmedi. Ve Cristiano Ronaldo. Gerçekten tam bir şaheser. Ratingi düştü. Bir rating. Hızı da az bir şey düştü ama Ronaldo bu. Sonuçta her türlü iş yapacaktır. Yani güzel duruyor zaten kart. Bayağı iyi. Yani Premier Lig böyle arkadaşlar. Bakalım başka bakılacak şey var mı?
Evet arkadaşlar, burada da en hızlı oyuncular. Theo Hernandez zaten her zaman iyi bir kart bu. Diaby iş yapar. Bu arada. Euke diye bir oyuncu. Villa. Williams bu arada iş yapar ha. Yani başlangıçta. Biraz pahalı olabilir. Hakem yok. Rafa Silva da iyi bir kart olacak. Ya bu oyuncular geçelim. N'Koudou 94 hızı var. Yani Türkiye Ligi için bayağı iyi ve Fransız, yani bunu yine başka liglerde de bağdaştırabilirsiniz. 94 hızı var, düşünün. Diğer şeyleri kötü ama oyun başı için bayağı. Sar yüksek. Vinicius Junior zaten aşırı kıvrak bir kart olacak. Hakimi uçacak. James iş yapacak bayağı Premier Lig'de. Alphonso Davies, Adama Traore yine yüksek hızı var. Mbappe. Evet, en hızlı oyuncular böyle arkadaşlar. Burada reytingleri en çok gelişen oyuncular varmış. Yani burada genel olarak Lacroix bayağı gelişmiş. Yani 12 rating artmış. Ibanez var. Bu arada Ibanez de stoperde iş yapabilir. 13 rating atlamış. Yani burada da diğer oyuncular var. Fofana atlamış. Yani böyle arkadaşlar, yani bunun dışında şu anlık sanırım baktık reytinglere. Reytingler böyle. Yani umarım bizim için iyi bir sene olur, iyi bir başlangıç olur. Yani rating incelemesiyle başlangıç yaptık. Genel olarak ben hafta sonu ligi videolarına da devam edeceğim. Bir kadromuzu kuralım tabii, bir oyun elimize geçsin. Pazartesi günü inşallah elimize geçecek. Ondan sonra bir paket açılışı yaparız. Yani 4600 FUT points gelecek ve başlangıç paketleri gelecek. Bir temel bir kadro kurarız kendimize. En azından başlangıç olarak. O kadroyla da hem Division Rivals maçlarımızı yaparız hem de yavaştan hafta sonu ligine giriş yaparız ve böylece bu serimize başlangıç yaparız arkadaşlar. Beni takipte kalın arkadaşlar. Önerileriniz varsa önerilerinizi dinlerim. Yani ekstra bilgi videoları da gelecektir. Böyle FIFA 22 hakkında. Paket videoları hakkında bilgi gelecek ve gidişat hakkında neler yapmalıyız diye. Arkadaşlar bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.